Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne ve Nebine Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Zuhruf Suresi ikinci sayfada beraberiz. Ve ve ellezi an en demek nezzele indirdi. Ancak ellezi nezzele olunca indiren, mines semai min dandan demek ardındaki ismin son harekesini iyili yapıyor. Tabi bu ismin önünde el var ise. Eğer el yoksa in şeklinde yapıyor. Mines semai gökten, me'en su indirendir. Bi ile demek ardındaki ismin son harekesini iyili yapıyor. Tabi el yok ise inli yapıyor bu şekilde. Bir kaderin ölçü ile indirendir. O toparlayacak olduğumuzda burayı. O gökten ölçü ile su indirendir. Ve bunun ardından enşerne hayat verdik. Bihi. Bi ile demek ardındaki ismin son harekesini iyili yapıyor. Burada hu zamiri bi'den dolayı hi'ye dönüşmüş. Bihi onunla. Beldeten beldeyi, meyte yani ölü beldeyi hayata döndürdük, dirilttik, canlandırdık. Ke gibi, zelike bu, bunun gibi, bu şekilde, böylece tuhracun çıkartılacaksınız. Burası edilgen olduğu için bu şekilde. Bu etken olunca mesela siz çıkartırsınız denirken tuhricune şeklinde söylenir. Ama edilgen yani çıkartılacaksınız veyahut çıkartılırsınız derken tuhracune. Vellezi yine anen halaka yaratan el ezvace ezvace bakınız nesne olduğu için şu şekilde e'yle bitiyor. El ezvace çiftleri ya da eşleri, kullehe kulle eşlerin tamamını, hepsini yaratandır. Ve ceale kılmak, yapmak anlamında. Ardındaki ifadelerle daha çok anlam kazanıyor. Ve ceale ellezi ceale yani yapan, kılan, lekum sizin için. Burası normalde li ancak zamirlerle beraber yani kum, ke, ne gibi, hum, hunne gibi zamirlerle beraber L'ye dönüşüyor. Lekum burada kum sizin için, lekum sizin için, min danden, minel fulki gemiden, vel en'ami ve hayvanlardan Me terkebun, me şey, terkebun. Terkebun binmek. Bindiğiniz şeyleri ya da bineceğiniz şeyleri yaptı. Buradaki ceale'yi yaptı diye çevirmek doğru olabilir. Veyahut kıldı desek de olur. Li makmek için ya da sın diye şeklinde. Burada normalde testevune olacakken li'den dolayı li testevu şeklinde fiilin son hareketi değişiyor. Li testevu binesiniz, eşitlenesiniz, üzerine kurulasınız gibi çevriliyor. Ale, ale üzerine zuhurihi. Zuhuri sırt. Zuhurihi onların sırtına. Şurada ale'den dolayı burası i'li bitiyor ve ardındaki hu zamirini de hi'ye dönüştürmüş burası. Sırtlarına binesiniz, üstüne binesiniz diye. Summe daha sonra tezkuru. Burası da normalde tezkuru ne olacakken şu li burada da varmış gibi düşünüyoruz. Li tezkuru hatırlayasınız diye. Ni'mete nimeti Rabbikum. Ni'mete Rabbi, burada bir isim tamlaması var. Yani Rabbin nimeti. Eğer özne olsaydı şurası ni'metu olurdu. Ni'metu Rabbi. Ancak nesne olduğu için burası ni'mete diye bitiyor. Eğer tümleç konumunda olsa ni'meti diye değişir. Ama bu mesela Rabbi ifadesi hep bu şekilde olur. Yani isim tamlamasında ikinci kelime olması konumunda. Ni'mete Rabbikum, Rabbinizin, şuradaki kum sizin Rabbinizin anlamı. Rab anlamı katıyor. Rabbinizin nimetini hatırlayın diye. İze dığında deyinde isteveytum. İsteveytum siz bindiniz demek tek başına ya da eşitlendiniz, kuruldunuz. Aleyhi onun üzerine bindiğinizde Rabbinizin nimetini hatırlayasınız diye. Ve tegulu, bu tegulu yine buradaki li tegulu normalde tegulune ancak li'den dolayı li tegulu söyleyesiniz diye. Sübhane noksanlıklardan münezzehtir. Hiçbir eksiği yoktur. Ellezi an en sahhare hazırlayan, boyun eğdiren, lene. Lene bizim için. Şurası normalde li ancak n'den dolayı lene diye dönüşüyor. Bizim için haze bunu boyun eğdirenin Bir eksiği yoktur. O sübhandır yani. Ve me, me anlam olarak olumsuzluk anlamı. Kunne idik demek. Ve me kunne olunca değildik. Lehu onun için mukrinin. Mukrinin buradaki anlamıyla güç yetirmek anlamında. Biz ona güç yetirici kimseler değildik. Bu karine yani yaklaşmak, yakınlaşmak anlamında. Belki ve me kunne lehu mukrinin. Biz onlara yaklaşamazdık bile. Allah onları bizim emrimize boyun eğdirdi. Ve inne şüphesiz biz ile A E, bu da ardındaki ismin son harekesini i'li yapıyor. Rabbi oluşun sebebi ile, ile Rabbine, Rabbimize, le muhakkak, elbette mungalibun, biz Rabbimize dönecek olanlarız. Ya da Rabbimize muhakkak dönücüyüz gibi. Bakınız şu kelimeyle mukrinin kelimesiyle mungalibun kelimesi şeklen benziyor. Ancak burada kunne'den dolayı, yani bu kâne fiilinden dolayı burası mukrinin şeklinde bitiyor. Yani burası kânenin haberi olmasından dolayı mukrinin, normalde başka yerde bunu mukrinune şeklinde görebiliriz. Bunu da bir başka yerde mungalibine şeklinde görmek mümkün. Ve cealu, cealu kıldılar, yaptılar. Onlar kıldı, yaptı. Bakınız bir kişi olunca ceale, yukarıda şurada gördüğümüz gibi ceale, ama onlar yaptı derken cealu şeklinde aynı kelime. O yaptı. Ceale yani kıldı, yaptı. Cealu onlar yaptılar, kıldılar. Lehu onun için min yine danden ibadihi kullarından cüz'e kullarından ona bir cüz yaptılar ya da kullarından bir kısmını ona bir cüz saydılar. İnne şüphesiz, innel insane şüphesiz insan. İnne ardındaki ismin son harekesini e'li yapıyor şu şekilde bakınız. İnnel insane derken burada insane burada gördüğümüz gibi şu şekilde e'li bitiyor. İnne'den dolayı. Le elbette kefurun, kefur, nankör, mubin, apaçık, açık bir nankördür ya da apaçık bir nankördür. Şüphesiz insan apaçık bir nankördür. Em yoksa itteheze edindi mi? Min dandan me şey mimme yehluku yarattığı şeylerden benatin kızları edindi.
kızlar edindi ve esfak, esfakum ayırdı. Esfe ayırmak, kum size, bil benin size oğulları mı ayırdı? Şu benin oğullar anlamında. Ve ize, ize dığında dığında anlamında, buşira müjdelendi anlamında burada. Mesela bu beşşer olsa müjdeledi. Ve ize buşira olunca müjdelendiğinde ehaduhum, ehadu biri, ehaduhum onlardan biri, bi ile me şey anlamında darabe. Darabe tek başına vurmak demek. Ancak devamında meselen olunca örneklendirdiği, örnek verdiği şeklinde li için li rahmani, Rahman için örnek verdiği şeyle müjdelendiğinde, misal olarak verdiği şeyle müjdelendiğinde zalle kalır, vechuhu onun yüzü musvedden simsiyah kalır ve huve kendisi o kezim öfkeli olduğu halde öfkeli bir kimse olarak onun yüzü simsiyah kalır. E mımi sorusu ve ve men an en veyahut dıdı'yı şeklinde yüneşşe'u yüneşşe'u yetiştirme anlamında yetiştirdiği fil hilyeti yüneşşe olunca yetiştirildiği fil hilyeti süs içerisinde hilye süs fi'den dolayı şurası i'li bitiyor. Fil hilyeti süs içerisinde yetiştirilip ve huve o fil hisami hisam tartışmada gayru mubin. Mubin açık, gayru mubin açık olmayan, açıklayamayacak durumda olanı mı? Yani süs içerisinde yetiştirilip ve kendisi tartışmada açık olmayanı mı gibi. Ve cealu cealu kılmak, yapmak. El melaikete melaikete melekler ellezine an en veyahut dıdi anlamında kullanılıyor. Hum kendileri ibadu kulu ibadur rahmani Rahman'ın kulu olan melekleri inase dişi kıldılar, dişi saydılar.
Bu ellezine ifadesi genelde eril yani müzekker çoğullar için kullanılıyor. Ancak melaikete ifadesi içinde genel anlamda hep sanki müzekker bir çoğulmuş gibi kullanılıyor. Ancak bunların sonuna baktığım, yani bu ismin sonuna baktığımızda müenneslik t'si var. Burada dil bilgisi kurallarına bakılabilir. Eşehidu, e mımi, şehidu şahit mi oldular? Buradaki e mımi sorusu şahit mi oldular? Şehidu tek başına şahit oldular. E olunca şahit mi oldular? Halkahum, halka yaratılış, hum onların yaratılışına, yaratılmasına şahit mi oldular? S acakecek demek. Tuktebu yazılır. S olunca yazılacak. Tuktebu yazılır. Tektubu yazar şeklinde veyahut tektubu hem sen yazarsın hem de o bayan yazar anlamında kullanılabiliyor. Burada kastedilen şey onların şehadeti, yani onların şahitliği ve bir müennes bir isim. Dolayısıyla setuktebu yazılır. Şehadetu hum onların şehadetleri yani şahitlikleri yazılır ve yüselun ve sorulur. Mesela yeselune sorar, sorarlar. Yüselune sorulurlar. Bu da edilgen bir ifade. Ve galu dediler. Lev şe'e, lev saydı seydi anlamında. Şe'e isteseydi, Er-Rahmanu, Rahman isteseydi veyahut dileseydi, me anlam olarak olumsuz anlamda abedne kulluk etmezdik. Abednehum onlara tapmazdık, ibadet etmezdik. Abednehum onlara tapmazdık. Me lehum, me anlam olarak olumsuz anlamlar. Şu lehum onlar için vardır ancak me lehum olunca yoktur şeklinde. Me lehum bi bizalike bununla ilgili min ilm ilimden yoktur. Tabi min ilm ilimleri yoktur şeklinde. Yani şu mini yokmuş gibi çevirmek çeviride daha doğru. Min ilm yani onlar için bununla ilgili ilim yoktur. Bunlarla ilgili onların ilmi yoktur. İnhum in ille ile beraber kullanıldığında bir vurgu tekit için kullanılıyor. İn hum onlar ille yahrusun ancak onlar yalan söylüyorlar. Veyahut onlar yalandan başka bir şey söylemiyorlar şeklinde çevirmek mümkün. Em yoksa eteyne verdik mi?
Hum onlara verdik mi? Kitaben kitap mı verdik? Min dandan gablihi ondan önce fe onlar hum onlar bihi onu bu buradaki bir mustemsikune yani bir şeyi tutmak, tutucu kimseler olmak ve ona onlar tutunan kimseler. Biz ondan önce onlara kitap mı verdik ki bu yüzden bundan dolayı şu fe bu yüzden bundan dolayı onlar buna tutunan kimselerdir. Bel hayır galu dediler inne şüphesiz biz vecetne bulduk ebe ene atalarımızı bulduk ale üzerine ümmetin ümmetin burada din anlamında din üzerinde bulduk. Bir din üzerinde bulduk ve inne şüphesiz biz ale üzerine eserihim onların eserleri üzerine muhtedun hidayet bulanlarız. Doğruya ulaşanlarız. Doğruya erenleriz şeklinde çevirmek mümkün. Rabbim yapmış olduğumuz hatalarımızı affetsin. Sadakallahul azim.